Herkese merhaba, Elma Şekeri Hobi Evi'ne hoş geldiniz. Bugün size kiraz yapımını anlatacağım. İster obje olarak, ister toka olarak, isterseniz kıyafetlerin üzerine bir aksesuar olarak kullanabileceğiniz kiraz yapımına geçelim. Ben tığ olarak Tulip'in iki nokta yirmi üç numara olan, e, tığını kullanıyorum. Siz istediğiniz herhangi bir tığ kullanabilirsiniz. Diğer malzemelerin de, yani iplerin de, e, kodlarıyla birlikte paylaşacağım. Şimdi önce bir sihirli halkayla başlayalım. Ben böyle iki kere doluyorum. Sabitliyorum. altı tane sık iğne yapıyorum. Evet, şöyle birazcık çekiyoruz ve gelen ipten de diğerini böyle çekerek sıkılaştırıp sabitliyoruz ve ipimizi çekiyoruz. Görüldüğü gibi bayağı bir ortası kapanıyor. Sonra ilk sık iğneden arttırmamıza başlıyoruz. Bir kere yapıyorum. İkinciye bir daha yapıyorum. Bir ilmeği iki kere batmış oluyorum. Sıra boyunca aynı şekil tamamlıyoruz ve sayımız on ikiye çıkıyor. Evet. on iki tane oldu. Şimdi bir örüp bir arttırıyoruz. Ve sayımız on sekize çıktı. Şöyle görüldüğü gibi. Şimdi iki örüp bir arttırıyoruz ve bu sırayla birlikte arttırmamız bitmiş olacak.
Ve arttırmamız bitti ve sayımız yirmi dörde çıktı. Şimdi bu sıradan itibaren dört sıra her ilmeğe tek batarak, bir kere batarak dört sıra hiç arttırmadan örüyoruz. yirmi dört olan sayımızı koruyoruz. Ben hemen örüp geliyorum. Sizler de aynı şekilde yapabilirsiniz. Evet, ben dört sıra ördüm. yirmi dört olan sayımı korudum. Ne eksiltme ne azaltma yaptım. Toplamda sekiz sıra oldu. Şimdi artır, artırma işlemin tersini yapacağız. Yani en son iki ör bir artırma yapmıştık. Şimdi de iki öreceğiz. Bir eksilteceğiz. Eksiltmeyi de şöyle göstereyim. Ön lobtan alıyorum. Yanındakinin ön lobundan alıyorum ve ikisini tek seferde çekip böylelikle bir sık iğne elde etmiş oluyorum. Tekrar yapalım. Şöyle ön lobundan alıyorum. Diğer yanındakinin ön lobundan alıyorum ve bir sık iğne elde etmiş oluyorum. Böylelikle eksilttiğiniz sırada çok belli olmaz ve görünümü de güzel durur. üç oldu eksilttiğim. Dördüncüyü eksilttim. Beşinciyi eksilttim. Ve son eksiltmemi yapıyorum. İki tane örüyorum ve ikisini ön loblardan alıp tamamdır. Şimdi isterseniz bu aşamada elyafını koyabilirsiniz. İsterseniz biraz daha eksiltip, ben biraz daha eksiltip koyuyorum. Bir öreceğim. Bir eksilteceğim. Bir öreceğim. Bir eksilteceğim. Tekrar bir öreceğim. Bir eksilteceğim. Üç tane eksiltme yaptıktan sonra şöyle biraz elyaf alıp içine şöyle sık olacak şekilde Şöyle kenarlarını iyice doldurarak, iyice doldurarak. Ben biraz sıkı sıkı dolduruyorum. Siz isterseniz biraz şöyle elde yumuş yumuş olacak şekilde doldurabilirsiniz. O yüzden şöyle bastıra bastıra benim için yeterli. üç eksiltme yapmıştık. üç eksiltmemiz kalmıştı. Şöyle öreceğiniz yeri elinizle bastırarak gördüğünüz gibi yaparsanız elyaflar çıkmaz. Dördüncü eksiltmeyi yaptım. Beşinci eksiltmeyi yaptım. Altıncı eksiltmeyi yaptım. Tamamdır. Şimdi bu sırada hiç örmeden direkt eksiltme yapıyoruz. Birinci eksiltmem, ikinci eksiltmem, üçüncü eksiltmem, dördüncü eksiltmem, beşinci eksiltmem ve altıncı eksiltmem. Şöyle bir görüntü oldu. Makasımı almamışım. Makasımı alıp geldim. Şöyle biraz bakarak bırakarak kestik. Tığla da yapabilirsiniz ama ben iğne kullanıyorum. Şöyle küt uçlu bir iğne. altı ilmeğimiz kaldı. altı ilmeğin şöyle ön loblarından bir kere geçiriyorum. En sonuncusundan geçirdim ve sıkıyorum. Evet, görüntümüz böyle. Sonra şöyle birkaç yerinden daha geçirip Kirazı oluşturmuş oluyoruz. Şöyle. Merak etmeyin, büzüşen yerler elimize düzelttiğimizde düzeliyor. Şöyle en son alt tarafa doğru geçirip çekerek kestiğimde kirazımı bitirmiş oluyorum. Şu görünen yerleri iğneyle düzelteceğim ben. Şöyle. Yeşil rengimizi aldık. Şöyle ipimizi sabitliyoruz ve yirmi dokuz tane zincir çekiyoruz. Zincirlerinizi çok gevşek ya da çok sıkı çekmeyin. Belirli bir oranda çekin ki yaprağımızı yaptığımız için araları boşluk durmasın. Evet, ben yirmi dokuz tane zincir çektim. Biraz yaprağımız büyük. İsterseniz siz sayılarını azaltarak daha küçük bir yaprak yapabilirsiniz. Hatta şöyle bir zincir daha çektim. otuz oldu. Şimdi birinci değil ikinciye bir sık iğne. Peşine bir sık iğne daha yapıyorum. Ve bir kere dolayıp zincirimden geçip tığımda üç tane oldu. Şöyle göstereyim. Tek seferde çekiyorum. Aynısından bir tane daha yapıyorum. Doladım ve tek seferde çektim. Tekrar doladım. Şöyle trabzan yapıyoruz. Tekrar doladım. Bir trabzan daha yaptık. Böyle. Tekrar doladım. Şimdi üç tane var ve hepsini tek seferde çekiyorum. bir, iki, üç. Tekrar doladım. Zincirimden geçirdim ve bir, iki, üç. Tek seferde. Şimdi ikili trabzanımızı yaptık. Şimdi tekli trabzan yapıyoruz. İki tane tekli trabzan yaptık. Şöyle göstereyim. Tekrar doladık.
Ve üçünü tek seferde çakma sık iğnemizi yaptık. Bir tane daha çakma sık iğne yapıyoruz. Şöyle. Şimdi dolamadan sık iğnemizi yaptırıyor, yapıyoruz. Bir tane daha. Evet. Sonra bir tane ilmek kaydırma şöyle direkt çektim. Tığımı geçirdim, aldım ve iki tane var. Bunu direkt geçirdim. Şimdi aynı yaptığımız işlemi bu tarafa da yapıyoruz. İki tane sık iğne, iki tane çakma, iki tane çakma sık iğne. Şöyle ikili tra-, bir tane trabzan, iki tane trabzan pardon. İkili trabzan iki tane. Tekrar trabzan yapıyoruz. Tekli trabzan. Şimdi şuradan çakma sık iğne. İki tane çakma sık iğne yaptık ve iki tane de sık iğnemizi yapıyoruz ve son ilmeğe şöyle göstereyim. Üç tane sık iğne yapıyoruz. Toplamda üç tane sık iğne olacak şekilde yapıyoruz. Ve şöyle birazcık görüntüsü oluşmuş oluyor. Hemen karşı tarafına doluyoruz ipimizi ve çakma sık iğne yapıyoruz. Buraya üç sık iğne yapmamızın sebebi köşe dönüşünün şöyle kasmaması için ve daha oval durması için. Siz orayı elinizin ayarına göre dört de yapabilirsiniz. Bir tane daha çakma sık iğne yapıyorum. İki tane çakma sık iğnemi yaptım. Doluyorum. Tekli trabzanımı yapıyorum. İki tane şöyle tekli trabzanımı yaptım. Şöyle ikili trabzanımı yapıyorum. Şöyle ikili trabzanımı yapıyorum. İki tane ikili trabzan yaptım. Şimdi hemen tekli trabzanımı yaptım. Tekli trabzanımı yaptım. Çakma sık iğnemi yaptım. Bir tane ve bir tane daha çakma sık iğne. Şöyle bir tane daha sık iğne. Sırasıyla aynı işlemi de bu tarafa uyguladık. Sık iğne. Şimdi geldik kaydırmaya. C C'de deniyor. İlmek kaydırma. Şöyle kaydırmamı yaptım.
Sık iğnem, sık iğne, çakma sık iğne, çakma sık iğne. Bir daha tekrar diyorum, ilmeğim, ipim kaymış. Tamamdır, çakma sık iğne. Şimdi tekli trabzan, tekli trabzan, ikili trabzan, üç seferde çıkıyorum ikili trabzanı, ikili trabzan, tekli trabzan, iki seferde çıkıyorum tekli trabzanda, çakma sık iğne, çakma sık iğne ve sık iğnelerimi yapıp tamamlıyorum. Ve böylelikle en sona geldik. En sonda da şöyle bir, daha doğrusu pardon, şöyle şuraya, şuraya bir tane daha yapıyorum. Sık iğne ve ilmek kaydırmayla şöyle birleştirip yaprağımı tamamlıyorum. Bir zincir çekiyorum ve ipimi biraz uzun olacak şekilde kesiyorum. Ve yaprağımız böyle. Ben bu yaprağın yapılışını paylaşacağım size, tarifiyle birlikte yapılışını. Şöyle iplere arkada saklıyoruz. İster dikebilirsiniz, ister yapıştırabilirsiniz. Ben yapıştıracağım için şöyle biraz iplerin arasından geçirerek, tığımla şöyle geçirerek aynı şekil bunu da şöyle bir iki yerden geçirdikten sonra şöyle biraz az uzun bırakacağım çünkü ben yapıştıracağım. İplerimi şöyle ortada birleştireceğim çünkü ben yapıştıracağım. Tamamdır. Yaprağımız böylelikle hazır. Şöyle göstereyim ben size yakından. Çok güzel oldu. Ben kirazın bir tanesini daha önce örmüştüm. Şöyle iki adet kirazımız oldu. Şöyle yaprağımız var ve şimdi tığımıza ipimizi alıp şöyle bir kere geçirip sabitliyoruz ve kirazın bir tanesini alıyoruz. Şöyle Göstereyim size. Herhangi bir yerinden şöyle geçip orta kısmının şöyle ve ipi şuradan şöyle, evet, şöyle ipi bağladım. Sonra bu ipi içine alacağız. Şöyle yirmi beş adet zincir çekiyoruz. üç, dört, beş, yedi, sekiz, dokuz, on, on iki, on üç, on dört, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi. Ben yirmi çektim. Biraz şöyle az gevşek olarak. İsterseniz sıkı çekiyorsanız yirmi beşte çekebilirsiniz. Aslında yirmi beş çekecektim ama yirminin yeterli geldiğini düşündüm. Ve şöyle ipimizi biraz açtıktan sonra yaprağımızı şöyle geçiriyoruz. Ve iyice sıkıyoruz. Sıkabildiğiniz kadar sıkın. Çünkü bu zaten gevşiyor daha sonra. Ve şöyle gördüğünüz gibi geçirdiğimiz yerden tığımızı geçirip o sıkılığı bozmadan yirmi beş adet, şey, yirmi adet pardon zincir çekiyorum. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi. yirmi tane çektikten sonra diğer kirazımı alıyorum ve şöyle sıkıca biraz sıkaraktan şöyle ikisini bir anda çekip şöyle ben iki zincir çekiyorum ve bitiriyorum. Ve şöyle kirazı size göstereyim olmuş haliyle. Çok güzel oldu. Hemen şimdi şu ipleri de içine çekelim. Öncelik olarak ben şöyle yeşilin olduğu yerden çekiyorum. Sonra şöyle ipi kirazın içinde gezdirerek aşağılara çekiyorum. Şöyle en alta kadar çektim ve şöyle sabitledim. Evet, bakın tertemiz bir görüntü oldu. Şöyle herhangi bir yerinden çekip, yani bunu ipin çıktığı yönden yapmaya dikkat edersek herhangi bir ip görüntüsü olmaz etrafında. Şöyle kirazın içinde ipi gezdirerek çekiyorum. Ve şöyle içine çekerek bıraktım. Biraz daha çekmem lazım.
Ve şöyle, evet. Bu arkadaki ipleri yapıştıracağım için kesmedim. Ve kirazımız şöyle oldu. Şeklini verdi. Elimize şeklini verdikten sonra evet, kirazımız hazır. Ben bunu ne için kullandığımı videonun sonunda size resim olarak paylaşacağım. Eğer videomu beğendiyseniz takip etmeyi ve beğen tuşuna basmayı unutmayınız. Bildirimleri açarsanız böyle güzel videoların devamında geldiğinde haberini almış olursunuz. İyi günler.